Nasıl yapacaklar bilmiyorum. Evet. Şimdi burada biraz sıkıntım var ama bu sıkıntın geçici. Bak birazcık aydınlanmaya başlamış inşallah. Hemen böyle bir yüreğin kabarmış. Şimdi bir göz var üzerinde. Bak aslında çok göze nazara gelen birisin ama böyle şeylere de herhalde fazla inanmıyorsun. Birazcık okuma falan yapsan aslında çok iyi olabilir senin için. Ama bak etrafın temiz aydınlık. Bak 1, 2, 3 tane, 3 grup, 3 ayrı kalabalığa gireceksin. Bu kalabalıklardan bir tanesi böyle yani bunlar herhalde eğlenceli kalabalıklar. Sen belki de böyle kutlamalar, nişanlar, törenler falan böyle şeylere çok katılacaksın gibi görünüyor. Şurada bir at var sanki bak. Gördün mü? Burada bir 3 rakamı var. Ayın 23'ü gibi bir yerden beklediğin bir para varsa bu ayın 23'ü gibi geçecek eline. Hemen bak bu atın kuyruğunun arkasında görüyor musun? Kocaman bir balina gibi koca bir balık. Ve burada